Vlog çekerken yaralandı. Herkes öldürür sevdiğini.
Burayı çok sıcak sayacı koyalım.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Merhabalar. <laughs> İlk vlog deneyimimiz.
Başladı mı videoya?
Başladı.
Böyle de başlanmaz ki ya.
Sıra.
Nasıl başlamış ki?
Duyuluyor mu ki sesimiz? Bir baksana.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle gezmek çok zor. Gerçekten ölüyorum. Ve aşırı kalabalık. Şu an bir
Şöyle göstereyim, yüzüm bazı.
Aşırı kalabalık yalnız bu sokakta bir tek biz varız şu an.
aşırı... Ya tam işte onun için. Şu an sokağa girdik. Çünkü ben giriş yapamadım. Yo, bir şey söyleyeceğim.
Evet, çok iyi.
İnsanlar grup grup buluşmuş. Gerçekten hani WhatsApp'ta grup açtılar büyük ihtimal. Dediler ki
Yarın saat 11'de şurada buluşalım.
dediler. Oturdular ve buluştular. Böyle piknik falan yapıyorlar. Çok beklenmedik. Ben beklemiyordum böyle olmasını. Çok sıcak. Sıcak.
Öyle bir şarkı var.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu maske kullananlar için soruyorum. Böyle burnunuzdan çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Belki onların, belki biz yanlış takıyoruz.
Nasıl takabiliriz ki?
Bakın çok çok sosyal mesafe, sosyal mesafeyle alakası yok.
Çok yakın.
Çok fazla araba var. Bunların hepsi 20 yaş altı değildir herhalde. Bayağı bir şey söyleyeyim mi? Herkes dışarıda yani. Biz boşuna 2 aydır evde oturuyoruz. 2 ay boyunca boşuna durmuşuz çünkü yani şöyle bir durum var.
Selam.
Ben artık yürüyemiyorum. Kollarım falan tutmuyor. Bacaklarım da tutmuyor.
En son çıktığımızda mont giyiyorduk. Şu an kısa kollularlıyız. Daha ne diyebilirim?
Kombin videosu. Pandemik kombini.
2020 Eskişehir pandemik kombine. <laughs> Beni çok çekme benim.
Kabadayı gibi yürümesi neden?
Gel gel, maşallah maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya?
Ya işte yürümeyi unutmuşum.
Böyle.
Sesli konuşun biraz.
Sesli maskeden bu kadar geçebiliyor ses.
Dışarının sesi çok yüksek çünkü.
Evet, o zaman bir poz alalım.
Güneş gidiyor. Güneş, öyle bir video var değil mi?
<laughs> Güneş gidiyor güneş.
Güneş
Şimdi şey değil ki böyle tutamıyorum.
olsun. Olsun. Sen poz ver.
Şöyle.
Çok güzel.
Tabii.
Ha. Ha, tamam, çok güzel.
Gözüküyor mu? Gözüküyor. Devam.
Çatışmaya devam.
Böyle çok yoruluruz.
Çok sıcak. Bunu aldım.
Ben şu an zaten çok yoruldum.
Buradan bakmaya çalış.
Oturacak yer yok.
Gerçekten sinirlerim çok bozuluyor. Zaten sürekli tanıdık görüyorum. Sinirleniyorum.
Gerçekten yoruldum.
Bu sıcaklık.
Gerçekten o kadar kalabalık ki insanın dışarı çıkası. Ya dışarı çıkan varsa geri gitmiş olabilir yani. Böyle çok kalabalığı sevmeyen insanlar.
Cehennem sıcağı ya.
Ve evet ayrıca çok sıcak.
Of.
Ben niye maske
<laughs> Bir de ben şey düşünüyorum. Acaba insanlar dışarı çıkıyor mu normal günlerde?
çıkıyorlar ya.
Bizi kandırmıyor <laughs> olabilirler mi?
Geleceğim. Çıkıyorlar gerçekten.
Tüm dünya aslında dışarı çıkıyor, biz evdeyiz.
Ah.
Böyle etraf falan gösterebildiğimiz kadar gösteriyoruz ama
Yamuk tutuyorsun şu an.
yamuk mu tutuyorum?
Elleri
Görmüyorum ki o kadar
Hala yamuk.
kızardı.
Evet.
güneş var ki hiçbir şey gözükmüyor.
<laughs> Sıcaktan. Benimki bir şey yok.
Böyle bir gölge bir yer bulduk, oturuyoruz şu an. Sesleri alacaksın değil mi?
<laughs> Duyuluyor mu? Rüzgarın sesi bence tahminimizden çok daha yüksek çıkacak.
Sanırım yine bak dönüp dolaştık yine aynı yere geldik. Çünkü
Evet ya, buraya gelmiştik.
Ya bizim evin önündeki parka gidelim.
tekrar çekemezsin.
Ne? Evet bak şu an mesela gölgede falan esiyor. Kafama güneş geçti ya.
Yine şey biraz ya güneşten dolayı da olabilir.
Başlangıç falan yapalım.
Ama insan sayısı yine çok fazla var.
Saçlarımın rengi açılmış mı? Saçsız açmaya çalışıyorum.
Evet.
Ya gerçekten çok fazla.
Tamam.
Boşu boşuna 2 ay evde durdum galiba. Gerçekten bu arada 2 aydır evdeyim. Yani hiç çıkmadım. İlk hafta sadece Melisa ile beraber bir şeye gitmiştik.
Bir de tarçın koydum.
Beni şu an dinlemiyor da.
Tarçın da açılmış.
İlk hafta sadece bir markete gitmiştik.
Ne konuşuyoruz biz?
Melisa ile bir cips şeyi yaptık.
Bilmiyorum.
Stoğu yaptık. Çünkü çok fazla dizi film izliyorduk. Ben çok sinirleniyorum.
Her yerim sıcaktan.
Eğer bomboş bomboş bir yerden hasta olursam yemin ediyorum dağıtırım herkesi.
Evet, buralarım kızarmış değil mi?
Hala yürümeye devam. Bence hiç buralara giresim gelmedi. Şu aradan girebiliriz. Yoruldum.
Niye böyle çekiyorsun?
Kollarım ağrıdı. Abi biraz da sen çek.
Kolaysa sen çek diye. <laughs>
<laughs> Kolaysa sen çek.
Hayır, ne anlatıyor olabilirsin ki?
Bilmiyorum, ben bir şeyler konuştum oldu.
Bir şey anlatmaya başlarken de hani böyle Hazreti İsa'nın doğumundan itibaren falan.
Süper olur biliyor musun?
<laughs> Yıl 0.
Gerçekten tam olarak
Ve Eskişehir'in <laughs> mikrosuna gel.
Biraz da Melisa ile video.
Evet.
Bak şeye, buradaki Migros'a insanlar sırayla giriyor.
Gerçekten
Migros'u gösterelim.
ya biz sıkıntılı insanlarız ya.
Gösterebileceğim mi ki? Görünüyor mu?
Hı hı. Şurası.
Şey yapalım.
Ne var da? Bugün dışarı çıktık.
Hadi konuşalım.
Herkes dışarıdaydı. Hiç mutlu değiliz. Çok sıcak.
Birisinin yarama ihtimali sıfır bu sıcakta.
Masına mı eminsin?
Ben bile eridim yani. <laughs> Vücut hücrelerim de eridi. Şimdi ne yapıyorsun? Birisi olsa kesinlikle erirdi yani.
En sevdiğimiz yere geldik. Yaya geçidi.
Ya Ceren gerçekten şu anda bronzlaştığına eminim.
Şöyle biraz duralım da <laughs> amele yanır oldu.
Yüzüme güneş kremi. Yüzüme amele yanı olacak burada. Burası şöyle.
Artık böyle konuşmak istiyorum. Çünkü yani evde video çekerken çok rahat olmuyorum. Çok iyi olmuyor bence. Evin ortamı falan çok geriyor insanı. Ama hala kamera karşısında bazı sıkıntılarımız olduğuna eminim. Yavaş yavaş. Bak, oha ben kıpkırmızı olmuşum.
Sen kıpkırmızıysan biz herhalde şeyiz yani.
Siz o zaman yani
Ellerimi göstermek istiyorum. Ay, geçmiş abi. Ay.
Ya ellerini çekelim.
Şunu da şöyle.
Ha, gözükmüyor şey.
vlog çekerken yaralandı. <laughs> Videonun başlığına bunu koyarız.
Vlog uğruna.
Yani vlog uğruna neler yaşadık. Devam, yürümeye devam. Devam ediyoruz.
Beni çekmiyorsun.
Espriyi anlayanlar like attı şu an.
Çekme dedim iyi.
<laughs> Bizim dışımızda sadece sen çık. Ben orayı blurlarım.
<laughs>
Blurlamayı öğrendim de. <laughs>
Öyle mi?
Kurgucu.
Ben kurgucuyum. Bu kanalın kurgusu ben. Benim. Ben yaptım.
Evet.
Arkada çıkan tarif videolarında gıcık aldığınız kişi de benim.
<laughs> Ben.
Ya ben seni hiç göstermek istemiyordum da artık zaten kitlemiz olmadığı için.
Surprise.
Kitlemiz orada için surprise.
Evet.
Surprise, evet.
Surprise. O kişi buydu.
Videonun da zaten 10 lafından 9'u çok yoruldum ve çok sıcak ve herkes dışarıda oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Buraya çok sıcak sayacı koyalım.
<laughs> Aynen.
Koyabilecek misin?
Bilmiyorum.
Ya bir <laughs> şey
<laughs> Evet diyorum ama
Sayaç koy.
söyleyeceğim.
hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Her sıcak dediğinde orası artsın.
Şöyle bir durum var. Yani kurgularda Elif, hani biz YouTube'a videomuzu koymadan 2 gün önce Elif kurguyu öğrendi.
Sonra kurgu yapmaya başladı ve hatırlıyor musun? İlk videodaki, yani dizi önerilerindeki abone ol tuşunu koyduğunda ben çok mutlu olmuştum.
<laughs> Evet.
Abone ol tuşu.
Of dedim ya, tam dedim bu şey olmuş işte.
Biz tam YouTuber'ız şu an.
Yani o abone tuşunu koydun, abone, sonra bir baktım like tuşunu da koymuş. Dedim oha ne yapıyorsun?
Gibi.
Ya bir şey söyleyeceğim, siz korkmuyorsunuz mu dışarı çıkıyorsunuz?
Kaşınıyor şu an.
Bütün videoda şöyle çıktığıma eminim bak. Böyle. <laughs> Yani bakamıyorum dışarı, gözlüğüm de yok. Böyle hep şöyle bakıyorum. Çok kızdım. Abone
Abone olup like
Abone olup like
olup like
atmayı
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 unutmayın.
unutmayın.
unutmayın. Sürekli kaşlarımı çatıyorum. Çok mutsuzum. Gerçekten hava çok sıcakmış. <laughs> Ya bu videoyu izlerken evde izliyorsanız oturduğunuz yerde fenalık geçirirsiniz artık yani.
Şu kız bir sussun.
Artık burada sıkıldım.
Fenalık geçireceğim.
Falan.
Yani ama gerçekten akıllı olan evden çıkmaz.
Çıkmayın ya. Çık, ben bir daha çıkmayacağım. Bitti, bu sondu benim için. Evimiz evimizdir.
Çok kilolu çıkıyorum ya. Ne yapacağız bu durum?
Kilolusun zaten.
Yani destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten tam 2 ay.
Yani 5 kişiye. <laughs>
2-3 kişiye yani.
Herkes öldürür sevdiğini. <laughs> Ya gerçekten eve gitmek de çok yorucu. Yokuş. Yani yorulduk. Melisa şimdi der ki ben de diyeceğim.
Şuradan gidelim.
Melisa nereden gidelim?
Şuradan gidelim, oradan.
Vay, şaşırttı beni. Uf. Daha nasılsınız? Biz deyiz, teşekkür ederiz. Ne ya?
Nasılsınız?
Aynen.
Neler yapıyorsunuz?
Benim bilmiyorum, benim klasik benim klasik.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Ben de iyiyim. Sağ olun. Ne haber?
<laughs>
Nasılsınız?
Ne haber, nasılsınız? Bakın porsuk bu.
Dümdüz yürü ama Elif.
Ya Eskişehir'de porsuk falan diyorsunuz ya.
Beni kurtarma, beni
Eskişehir'in porsu işte.
<laughs> Tamam.
Hayır gitme.
Burayı
Sana muhtacım.
Orada hayır.
Gözümden. Evet, dünyadaki en sevdiğim köprüden geçiyorum şu an.
Biraz dalga yürüyorsun. Herhalde diyorum hani belli olmaz şimdi. Ya da kayar falan.
<laughs> Bunu da böyle de yapmazsam olmazdı bu arada.
video.
Aa, maskesini takmamış.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Aradan çıkmış bakıyor. Yani önerilen videolara çıkmak istiyoruz. Bu yüzden de biraz etkileşim yaşamamız lazım. Tabii biraz yaşıyoruz. 3-5 etkileşim oluyor ama daha fazlasını istiyorum. Yani normalde düzenli olarak video attıktan sonra en az 6 ay içerisinde diyorlar genelde. Yani biz bunu aslında eğlence olarak yapıyoruz tamamen hayatımızda.
Bunlara bir şeyler oldu bu arada. Yani ileriye dönük kareler bırakmak için videolar çekip koyuyoruz. Ve tabi bunları yaparken bazı şeylerde insan ister istemez istiyor. Yani her ne kadar bunu çekerken ki deseniz de ben hani umurumda değil hiçbir şey deseniz de hani belli bir süreden sonra aslında istiyorsunuz ki ben de bunu istiyorum açıkçası. Bu yüzden hani sürekli abone olun, like atın diyorum. Çünkü bunların hepsi derlenip toplanıyor ve ona göre etkileşim sağlanıyor ve videonun eğer sonuna kadar izlerseniz de bu benim için ekstra bir artı yön oluyor. Öyle yani, o yüzden. Az önce ıslandınız mı? Ne oldu?
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Gerçekten izlediyseniz, beğendiyseniz bu ilk vlogumuzdu. Yani daha iyilerini çekeceğimize emin olabilirsiniz.
Sıcak.
Çok sıcak oldu.
Sıcak içeri.
İkinci ayımızı kutluyorum.
Sıcak içiniz. <laughs> Ya başıma güneş geçti benim ya. Gerçekten. Güneş geçtiği için.
Görüşürüz.
Herkese görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.